Koşuya katılacak olan safkanların tamamı box içinde ve start hakemi emrinde. Start verildi ve on dokuz Mayıs Kupası koşusu başladı. Dış kulvardan yedi numaralı Alvin dolandı geldi. Avantgard'la birlikte liderlik mücadelesi yapmaya başladı. Üçüncülükte Baydoğan, hemen sağrısında Alburuz ikilisi öndeki ikiliyi takip almış durumdalar. Daha sonra Key Prado bariyerinde Velociraptor, en dış kulvarda Tektonik, bariyerinde Desert Sound, dış kulvarda Magic World, grubun gerisi Sunshine sırasıyla bin altı yüz metre start yerini yedi numaralı Alvin bir buçuk boy kadar lider geçiyor. En yakın safkan sekiz numaralı Avantgard, üçüncülükte dış kulvarda altı numaralı Alburuz, bariyer dibine yakın bir numaralı Baydoğan, sağrısına gelen beş numaralı Velociraptor, bariyer dibine dalan iki numaralı iç kulvarda Desert Sound, daha sonra dış kulvarda on numaralı Sunchild, bir buçuk boy kadar geride, iç kulvarda iki numaralı K, orta kulvarda Key Prado, on hemen sağrısında Tektonik, grubun gerisinde gördüğüm safkan Magic World. bin iki yüz metre start yerini lider geçiyor yedi numaralı Alvin, İç kulvardan atak yapan iki numaralı Desert Sound ikinciliğe kadar girmeye çalışıyor. Dış kulvarda Avantgard yine yerini kaybetmemiş durumda. Bunların sağrısında Alburuz dış kulvarı Velociraptor tutuyor. Daha iç kulvarda bir numaralı Baydoğan, sağrısına gelen safkan on numaralı Sunchild, yanına gelen Key Prado, bir buçuk boy kadar gerisi izlerin safkan Tektonik, içinde dört numaralı Magic World sırasıyla koşunun son sekiz yüzünü iç kulvarda yedi numaralı Alvin lider geçiyor. Hemen sağrısında Avantgard, takipte dış kulvarda Alburuz. Onun hemen sağrısından Velociraptor atak yapıyor. Son altı yüz metreye doğru geliyoruz. İç kulvarda Alvin liderini korumaya çalışırken dış kulvardan Velociraptor ve Alburuz ikilisi beraberce geldiler. Bunların sağlarından Sunchild ve Key Prado atak yapıyor. Avantgard iç kulvarda kaldı ve son viraj döndükten sonra beş numaralı dış kulvardan Velociraptor geliyor. Alvin'le birlikte mücadele etmeye başlıyor. Son iki yüz metreye doğru dış kulvardan Key Prado'nun ataklarını izliyorum. beş numaralı Velociraptor orta kulvarda bir boy kadar lider. Dış kulvardan Key Prado, dış kulvardan Sunchild atak yapıyor. Velociraptor liderini korumaya çalışıyor dışarıdan. Key Prado atak yapıyor. Daha dışarıdan Sunchild geliyor. Orta kulvarda Key Prado içeride. beş numaralı Velociraptor dışarıdan da on numaralı Sunchild atak yapıyor. Key Prado liderliyor dışarıdan. Sunchild koptu geliyor. Dış kulvardan on numaralı Sunchild geliyor. Sunchild geliyor. Son hatayla dış kulvardan gelen on numaralı Sunchild Velociraptor potada buluşuyorlar. Müthiş mücadele. İç kulvarda beş numaralı Velociraptor, orta kulvarda üç numaralı Key Prado, dış kulvarda on numaralı Sunchild. on dokuz Mayıs Kupası koşusunda birlikte potaya giriyorlar.